Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir skript dersi videosuna. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda /spawn komutunu tam takım yapacağız. /set spawn'la spawn'ımızı belirleyeceğiz. O kullandığımız, önceki videoda kullandığımız permission şeyini tekrardan kullanacağız. Ayrıca oyuncu /spawn yazdığında da bu belirlemiş olduğumuz lokasyona oyuncu ışınlanacak. Videoda takıldığınız bir konu varsa Discord sunucumuza gelip buradaki destek kanallarından bir ticket oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun on join'i de koyabilirsiniz bu arada. Hiç fark etmez. Size kalmış. Burada ben şimdi ders 5'imi oluşturuyorum. Ders 5.sk. Ardından başlıyorum. Şimdi komutumuzu oluşturalım. /set spawn. Ne olacak? Burada yapacağız ki, burada yapacağımız şey kısaca spawn'ı belirlememizi sağlayacak komut olacak bu. Burada ben direkt şuradan permission diyeceğim. Spawn nokta set. Bu permission'a sahip olmayan bir oyuncu bunu girmeye çalışırsa giremeyecek. Burada if olarak da kullanabilirsiniz. If player has permission da diyebilirsiniz. Böyle demek daha kolay oluyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi oyuncu /set spawn yazdığında eğer spawn nokta set permission'ı varsa şunu kullanacağız arkadaşlar. Set değişken oluşturacağız. Spawn diyeceğiz. Set spawn to player's location. Spawn'ı oyuncunun lokasyonuna eşitleyeceğiz arkadaşlar. Komut kısaca bu şekilde. Şimdi ikinci komutumuzu oluşturuyoruz. İkinci komutumuz da /spawn komutu. Şurada şöyle bir şey diyebiliriz. Ayrıca bir de şurada send to player deyip yeni spawn belirlendi diyelim ki haberimiz olsun spawn'ın belirlendiğinden. Eğer spawn değişkeni varsa bu komut çalışacak. Yoksa send bir spawn bulunamadı diye bir hata versin bize. Eğer spawn'ı oluşturmadıysak bu şekilde. Eğer spawn varsa da teleport player to spawn. Bu kadar basit arkadaşlar. Oyuncuyu buraya ışınlıyoruz. Ayrıca de diyoruz ki spawn'a ışınlandın Bu kadar. Şunu da güzel gözüksün diye böyle yapabiliriz. Bunu da böyle yapabiliriz. To player'ları unutmayalım. Ya koymasanız da çalışır da bir alışkanlık olsun arkadaşlar. Şimdi victim attacker durumları var. O konularda biraz daha pekişmesi için to player kullanmamız lazım. Victim attacker ne oluyor? Yani on damage tarzı şeyleri kullanırken saldıran ve saldırılan taraf oluyor. Onlara mesela mesaj göndermek isterken attacker diyorsun. Yani o kişiye vuran oyuncuya mesela attacker, ya yazamadım. Attacker. Yani böyle olması lazım değil mi? Aynen. Veya victim oluyor. Buraya to player yazmamın nedeni de bu yani, pekişsin diye. Komutumuz hazır. Deneyelim bakalım. Tek atmış mıyız? Tabii ki de tek atar mıyız? Atmayız arkadaşlar. Recovery. Trigger'ımızı unutmuşuz bakın. Trigger. Şurada bir trigger lazımmış. Hop oldu. Bir nevi tek atmış gibi de olduk yani. Her neyse. Ders 5 reloadlandı. Şimdi slash spawn dediğimizde bir spawn bulunamadı diyor bize. Ama ben şimdi şöyle güzel bir manzaraya, slash set spawn dersem ne oluyor? Yeni spawn belirlendi. Okey, ben şu anda oyunumu oynuyorum. Sunucumda dolaşıyorum vesaire. Spawn'a gitmem gerekti. Slash spawn. Spawn'a ışınlandım. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde slash spawn pluginini, spawn pluginini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca de oyuncu oyuna ilk bağlandığında gelmesini istiyorsanız, yani şey yapmasını, <laughs> buraya ışınlanmasını istiyorsanız yine aynı şekilde teleport player to spawn'ı buraya koyabilirsiniz. Şunu reloadlayıp deneyelim. Hop, gördüğünüz üzere burada gelmiş oldu. Şeyi hiç bakmadım bu arada. Sunucuyu girdiğimde falan video kasıyor mu? <laughs> Onlara hiç dikkat etmedim ama umarım görmüşsünüzdür. Bu şekilde arkadaşlar siz de artık bir spawn pluginini kolay bir şekilde scriptle yapabiliyor olacaksınız. Eğer video hoşunuza gittiyse, yararlı bulduysanız videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca de kanala abone olarak beni mutlu edersiniz. Bu tarz videoları çekmeme de teşvik edersiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sorunuz varsa Discord'a gelmeyi unutmayın bu arada. Bay bay.